Herkese iyi akşamlar. Bugün sizlere Düşünce Tarihi kitabından bir parça okumak istedim. Bu parça Voltaire ile ilgili. Voltaire ünlü sözlüğünün eşitlik maddesine de şöyle başlamaktadır. Köpek köpeğe, at ata ne borçludur? Hiçbir şey. Hiçbir hayvan ötekinin buyruğu altında değildir ama insanoğlu akıl denen tanrı ışığına kavuşmuş. Ne kazanmış biliyor musunuz? Dünyanın her yerinde köle olmayı. Voltaire'e göre hayvanlar akılsız oldukları için özgürdürler. Öyleyse insanlar sadece hayvansal yanlarıyla eşit olabilirler. Nitekim sözlüğün bin yedi yüz on bir baskısında şu parça eklenmiştir. Yaratılışlarına bağlı olan yetiler bakımından bütün insanlar eşittirler. Çin kralı, Moğol imparatoru, Türk padişahı kra-, kullarının en aşağısına bile sana düşünmeyi, ayak yoluna gitmeyi, yediklerini hazmetmeyi yasaklıyorum diyemez. Bir ineğin peşinde dolaşan bir boğa başka bir boğanın saldırısına uğradı mı öteki çayıra gidip kendisine başka bir sevgili bulur, özgürdür. Bir horozdan dayak yiyen horoz başka bir kümeste kendini avutur. Ama bizler için iş öyle değildir. Bir vezir bir bostancıyı Limni adasına sürer, başvezir vezir Boz-, Bozcaada'ya sürer, padişah başvezir Rodos adasına sürer, Yeniçeriler de padişahı tutuklayıp dini bütün Müslümanları keyfine göre sürgün edecek bir başkasını tahta çıkarırlar. O da kutsal gücünü böyle ufak tefek işlerde kullanmakla yetinirse ne mutlu. Hiçbir işe ihtiyacımız olmasaydı işçi arar mıydık diye soruyor Voltaire. Demek oluyor ki ihtiyaçları olmasa bütün insanlar zorunlu olarak eşit olacaklardı. Peki sadece düşünmek, ayak yoluna gitmek ve yediklerini hazmetmek bakımından eşit olan insanlardan birinin, kaldı ki insanlar düşünmek, ayak yoluna gitmek ve yediklerini hazmetmek bakımından da eşit değildirler. Öteki insanın işine neden ihtiyacı olsun? Voltaire'e göre doğal yaşayışta böyle bir ihtiyaç duyulmamıştır. Bütün dört ayaklıların, kuşların, sürüngenlerin yararlandıkları doğaya pek uygun olan bir yaşayışta insanoğlu da onlar kadar mutlu yaşamaktaydı. O zaman bir başkasına egemen olmak kimsenin aklına bile getirmeyeceği bir kuruntuydu. Görüldüğü gibi Voltaire insanları hayvanlaştırmak için kafa patlatmakla suçladı. Rousseau'nun vardığı aynı sonuca varmaktadır. Bu sonuç Yunanlı Hesiodos'tan beri yirmi beş yüzyıldır özlemi çekilen altın çağ övgüsüdür. Ne var ki Voltaire ötekiler gibi bu çağa dönülmesini öğütlemiyor. Tersine artık bu çağa dönülemeyeceği kanısındadır. Çünkü insan akıllanmıştır. Akıl hayvansal gerek, gereklerin dışında birçok ihtiyaçlar doğurmuştur. İnsanoğlunun alageyiklerin, karacaların barınağından, yatağından başka bir eve, yatağa ihtiyacı vardır. Çünkü insanoğlu yapısına uygun bir iklim bulmamıştır. Açık bir deyişle insanoğlu hayvanlar gibi doğaya uymamaktadır. Öyleyse insanoğlunun doğayla çatışması akılla, bir başka deyişle insanlığıyla ba- ba- başlamaktadır. Ama bu akıl, bu insanlık niçin eşitsizliği doğuruyor? Eşit olmak için herhalde doğaya uygun olmak mı gerekir? Voltaire bu gerekli soruyu şöyle karşılıyor. Soyumuza kancayı takan yoksulluk bir insana bir başka insanın buyruğuna vermektedir. Peki yoksulluk soyumuza neden kancayı takmıştır? Voltaire'ın bu konudaki düşüncesini, ki asıl sorun budur, şu sözlerinden çıkarabiliriz. Kalabalık bir aile verimli bir tarlayı ekip biçiyor. Yanı başındaki iki küçük ailenin de nankör verimsiz toprakları var.
Toprağın paylaşılmasında kimine verimli, kimine verimsiz topraklar düşmüş. Öyleyse eşitsizlik talihsizlikle başlıyor. Ama sadece bu da değil. Her insan doğuştan başkasını ezmeye, zengin olmaya, zevke, sefa, e, safaya eğilimlidir. Tembellikten de pek hoşlanır. Onun için her insan başkalarının parasını, karılarını elde etmek, onların efendisi olmak, hepsini kendi keyfine boyun eğdirmek, sonra hiçbir şey yapmamak ya da ancak pek zevkli şeyler yapmak ister. Voltaire bu nedenleri pek olağan bulmaktadır. Şu talihsiz dünyamızda bir arada yaşayan insanların iki sınıfa, buyuran varlıklarla iş gören yoksullara ayrılmaması, yukarıda sayılan eğilimleri yüzünden imkansızdır. Eşitsizlik iki papazın birbirlerini kıskanması kadar olağandır. Dahası var, her insanın yüreğinin ta içinde kendisini öteki insanlarla eşit saymaya yerden göğe kadar hakkı vardır. Böyle olunca bir kardinal aşçısının efendisine yemek hazırlatması gerekmez. Ama aşçı şöyle diyebilir: ben de efendim gibi bir insanım, ben de onun gibi biyaklayarak dünyaya geldim. O da benim gibi aynı acılarla, aynı törenlerle ölecek. İkimiz de aynı beden işini görüyoruz. Şayet Türkler Roma'yı zapt ederler, ben kardinal efendim de aşçı olursa onu yanıma alırım. Bu sözlerin hepsi akıllı uslu doğru sözlerdir. Ama Türk padişahı Roma'yı alıncaya kadar aşçı görevini yapmalıdır. Yoksa insan topluluğu bozulur gider. Kurallar çekilmiş, paylar dağıtılmış, talih, talihlilerle talihsizler yerlerini almışlardır. Voltaire bin yedi yüz yetmiş bir baskısına şu sözleri ekliyor. Kurallar çekildikten sonra gelmiş bize diyorsun ki, ben de sizin gibi bir insanım. Benim de iki elimle iki ayağım, belki sizden fazla gururum, hiç değilse sizinki kadar karışık, saati saatine uymaz, sizinki kadar çelişmeler içinde bir aklım var. Bana da payıma düşen toprağı verin. Şu bilinen dünyamızda verimli verimsiz elli bin milyon arpent, beş bin metrekarelik toprak ölçüsü ekilecek toprak var. Dünyada topu topu bir milyar kadar iki ayaklı hayvanlarız. Her birimize elli arpent düşer. Hakkımı yemeyin, verin bana elli arpentimi. Aldığı karşılık şudur. Burada herkesin payı dağıtılmıştır. Bizim aramızda karnını doyurmak, üst baş edinmek, başını sokacak bir yer bulup ısınmak istiyorsan babanın yaptığı gibi sen de bizim için çalış ya da bizi eğlendir. Merak etme, karşılığını öderiz. Yoksa dilenmek zorunda kalırsın ki bu da senin gururunu büsbütün kırar. Görüldüğü gibi Voltaire'e göre insan toplumunun bozulmaması için köleler köleliklerini yapmalıdırlar. Bu, dilencilik ederek gururu büsbütün kırmaktan iyidir. Hem köleler talihsizliklerinden başka niçin köleleşmişler biliyor musunuz? Voltaire'i dinleyin. Kalabalık bir aile iyi bir tarlayı ekip biçiyor. Yanı başındaki iki küçük ailenin de nankör verimsiz toprakları var. Bu iki yoksul ailenin varlıklı aileye ya hizmet etmesi ya da onu boğazlaması gerekir. Yoksul ailelerden biri karnını doyurmak için zengine kolunun emeğini sunar. Öbürü gelip üstüne saldırır, dayağı da yer. İşte hizmetçiler, ırgatlar hizmet eden ailelerin, köleler de dayağı yiyen ailenin torunlarıdır. Voltaire'e göre hiçbir şey olmayan bir sürü insanlar bulunmak, bulunmalıdır. Çünkü hali vakti yerinde bir adam kendi toprağını bırakıp sizinkini sürmeye elbette gelmeyecektir.
Hem bir çift kunduraya ihtiyacınız olursa bunu size Danıştay, e, Danıştay Başkanı yapamaz. Bütün yoksullar mutsuz değillerdir. Çünkü öyle doğmuşlardır. Sonra sürekli çalışma ne halde olduklarını pek fazla duymalarına engel olur. Toplam, toprağın paylaşılmasına talihsiz bir atanın torunu olmak, talihsizliğine uğramamışsanız artık sonsuza kadar payınıza ya ırgatlık ya da dayak yemek düşecektir. Metafiziğe saldırılarıyla ünlenen Voltaire, kısır döngüye tutulmuş bu düşüncele, düşüncesiyle katıksız bir metafizikçidir. Voltaire'in bütün yapıtlarından çıkarabileceğimiz genel düşüncesi şöyle özetlenebilir. Ayak takımı hiçbir zaman akıldan yararlanamayacaktır. Bu sınıfın kendisini aydınlatmaya ne vakti ne de yeteneği vardır. Aydınlanmış monarşi bunları yönetir. Akıllı bir kral en iyisidir. Tarihsel değişmeler akıl ve din çekişmesinden doğmuştur. Akıl doğal dindir. Ulusları aydınlatarak hurafelerin pençesinden akıllı kişiler kurtaracaklardır. Tanrı en yüksek varlıktır. Din bu yüksek varlığa tapmaktan ibarettir. Akıl bu yüksek varlığın varlığını tanıtlar. Çünkü her yapılan bir yapıcıyı gerektirir. Tanrı düşüncesinden başka icat edilen her şey saçmadır. İsa adlı Yahudi'ye ne lüzum var? Töre ahlak tanrısının insanlara verdiği akılla kavranan doğal bir güçtür. Bütün gönüllere serpilen aynı tohumdur. Çeşitli töreciler e, çatışmışlardır ama aynı töreyi öğretmişlerdir. İki kere iki her yerde dört eder çünkü akıl her yerde aynı ilkeden aynı sonucu çıkarır. En büyük töre yasası haksızlık yapmamaktır. Bunda dünyanın hangi köşesinde olursa olsun bütün insanlar bilirler. Evet, bugün de bir okumanın sonuna geldik. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.